Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoyu böyle başlatmak istedim. Ee, şimdi Dünya Köfte'den biraz alışveriş yaptık. Bir de Esmar'dan bir birkaç tane bir şey aldık. Onları göstereceğim size. Ee, sonrasında da köfte kızartacağım bugün akşam yemeğinde. Onu paylaşmaya çalışırım, paylaşabilirsem. Bakalım başlayalım. Nasıl gidecek, nasıl gelişecek. Şöyle şuradan başlayayım. Şöyle iki tane e, yumurta aldık. Dünya Köfte'den kırk beş liraydı zannedersem on beş tanesi. İki tane şöyle ekmek. Şöyle bir küçük kıyma aldık. Daha sonra şöyle burada e, köfte var. Hemen bugün yemek için bunu böyle ayrı yaptırdım. Burada da bir kilo ayrıyeten Dünya Köfte'nin kendi köftesi. Dünya Köfte'nin köftelerini seviyoruz biz. Daha önce Özbesin'den alıyorduk ama onlar artık e, güzel yapmadıkları için birkaç aydan beri böyle Dünya Köfte'den alıyoruz. Esmar'dan şunu aldık. Fileto. Şöyle sekiz yüz küsür gram. Şöyle kalçalı but aldım. Bunu da ben e, tavuklu pilav yap yapmakta, yani yaparken kullanıyorum. Daha sonra şöyle yine fileto var. Kemiksiz tavuk. Bu da bir kilo. Bunu da yine e, K F C gibi kızartacağım. Yani öyle kullanacağım. Burada da tek kemikli pirzolaydı zannedersem bunun adı da. Bunu böyle baharatlı aldım. Tek tane, tek bir tane kemik var ortasında. Gerisi et pirzola olarak geçiyor. Bu da yine bir kilo baharatlı aldım. Bunu hemen kızartmak için ya da mangalda yapmak için. Şimdi aldıklarımız bu kadar değildi. Bir de şöyle süt aldık. Ülker içim süt, sekiz tane de süt aldım ben. Soğuk kahve yaparken de kullanıyorum. Diğer e, kullanacağım yerlerde oluyor tabii ki, içiyoruz da. Şöyle sekiz tane aldım şimdilik. Aldıklarımız bu kadar. Yine devam edeceğiz. Sütlerin yanına birisi girmiş burada. Dört tane süt var arkasında. Poşetin içine Rikoş girmiş. Riko. Güzel kızım. Pişt. <laughs> Şuna bak. <laughs> Şimdi Özdilek'teyim. Birkaç meyve almam lazım. Özdilek'e geldim. Buradan bakalım, bakacağım meyve sebze. Alırsam yine şeftali, erik falan almayı düşünüyorum. Karpuzu çünkü Migros'tan aldım. İndirimliydi diye. Ben şöyle şurada da bakayım. Bir de meyve sebze reyonuna geçeceğim. Şunlardan alacağım biraz.
Şu İnegöl köfteler indirimde gözüküyor ama çok yağlı köfteden yapılmış sanki. Şöyle böyle kırmızı değil gözüktüğü gibi bembeyaz üzeri. Şimdi e, dışarıdan geldik. Hemen aldıklarımı göstereyim, yerleştireceğim. Önce Carrefour'dan aldıklarımı göstereyim şöyle. Bir tane solo dev havlu aldım. Şöyle pamuk aldım. İki tane Mentos şeker aldım. Ee, Özdilek'ten şeftali ile erik aldım birer kilo. Onları dolaba kaldırdım. Daha sonra şöyle Polo'dan aldıklarımı göstereceğim. Polo'dan şöyle kendime bir elbise aldım. Bunun resmini yine koyarım. Şöyle bir elbise. Daha sonra Penti'den de çorap aldım. Onları da göstereyim. Şöyle pembe, beyaz ve grisi var. Şöyle bir çorap. İki tane bundan aldım. Bunlar kırk liraya düşmüş. Üç tane çorap kırk liraydı. Bir de bunun böyle e, grisi, kahverengisi ve şöyle çizgili olanı vardı. Yine bu da üç tanesi kırk liraya düşmüş. Altı tane de bundan aldım. Bu da erkek çorabı. Bunu da oğluma aldım şöyle. Bu da e, yetmiş liraya düşmüştü. Bu da beşli çorap. Gayet uygundu çoraplar. Almak isteyen varsa kampanya devam ediyor. Bitmeden alabilirler. Bunlar Penti'den aldıklarım. Bir de Penti'den kendime internetten pijama söyledim. O yoktu e, mağazasında. Bu kadar aldıklarım şimdilik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu beğenmeyi, e, emoji de olsa bir küçük bir yorum yapmayı unutmayın. Lütfen kanalımın büyümesi için bana yardımcı olmuş olursunuz. Şurada da minnoşumuz yatıyor. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. İyi günler dilerim.